Ay ben, Ahsen, o ben, kahvaltı hazır kızlar.
doksan altı senesinde Portekiz'de yediğim sekiz peynirli omleti anımsattı bana. Çok başarılı, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Anne, omleti ben yaptım.
E ben de senin yerine teşekkür ettim zaten. Demek Portekiz'deydin ha?
Portekiz benim ikinci vatanım sayılır. Alaska, İskoçya ve Kamboçya'dan sonra tabii.
Ay çok şeker.
Yeter ya, sıkıldım ben, bırakacağım bu okulu. Üşeniyorum sabahları erken kalkmaya.
Yavrum biz de senin yaşındayken okula gidiyorduk bu saatte kalkıp. Ee, okulu bıraktık hala bu saatte kalkıyoruz. Ne olacak?
Sen onu bunu bırak da bu ne olacak asıl?
Genco abi sen evine gitmedin mi ya?
Yo, aslında gittim gitmesine tabii de geç gittim. Sabah da erken gelince hiç gitmemiş gibi bir durum çıktı ortaya.
Genco Bey'i kahvaltıya ben davet ettim damat. Ne oldu? Mahsur mu var?
Olur mu ya? Bizzat kendim sevindim gelmesine. Keşke erken gitmeseydim de oturup birkaç sohbet etseydik Genco abi. Ne? Ne oldu? Ben de böyle insani şeyler hissedemez miyim? Ne oluyor ya?
Ay Allah'ım Allah'ım. Hasta olan benim. Onun bana hazırlaması lazım. Ay bakayım. Ellerime sağlık. Vallahi çok güzel hazırlamışsın kız Nihale. Ellerime sağlık. Vallahi omlet var, krep var, kuş sütü var, anne sütü var, inek sütü var, portakal suyu var. Vallahi bakalım bu sabah ne bahane bulacaksın beni dövmek için Kubat Efendi. Ha, düzgün uyandırmak lazım değil mi bir de? Tamam. Kubat'ım, Kubiş, Kubat'ım. Şş, Kubat lan. Öpecek miyim yani seni? E ne yapayım? Sonradan ağzımı yıkarım, ne olacak?
Ah!
Allah'ım Allah'ım!
Anam! Nihat abi!
Ay! Nihat abi kim be?
Ya kızım rüyamda Nihat Doğan'ı görüyordum ya. Bayram değil, seyran değil, Nihat Doğan beni öpüyor diye rüyamda. Tiksindim ya.
Üf korkma Kubat'ım. Rüyaların tersi çıkarmış zaten, boş ver.
Ne demek rüyaların tersi çıkar lan? Ne yani şimdi beni Fazıl Say mı öpecek terbiyesiz?
Ah! Ah gözüm! Ah!
Bak ya sabah sabah döldürdün ya gene kendini bağ zorla. Hiç de canım istemiyor daha. Uyanır uyanmaz bu ne ya?
Allah cezanı verecek senin Kubat emi. Uf!
Anam! Kız senin gözün çok çabuk morarmaya başladı ya. Hasta falan olmayasın. Hemen morarıyor ya.
Ya.
Evet, biz hazırız.
Aa, inanmıyorum.
Aa, Ayben mi bu?
Yok, benziyor.
Şş, bana bak. Ne kızım bu kıyafetin senin böyle ya?
Hanımefendi okul için imaj çalışması yaptı da.
İmaj çalışması mı?
E, evet babacığım, artık ben veterinerlik fakültesinde okuyorum. Öyle ikoncan gibi dolaşamam ortalarda.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim hala aklım almıyor bu kızın üniversiteyi kazandığına.
Benim aklım alıyor, merak etme. Atmıştır tutmuştur işte, bu kadar basit. Daha nasıl kazanacak?
Aynen.
Bak bir de utanmadan söylüyor.
Niye utanacakmış canım? Türkiye dört yüzüncüsü oldu kız, ne oldu?
üç yüz doksan dokuz babacığım.
Hadi ya.
Sen okulda da böyle konuş da sonra yersin daya.
Bence de haklı.
Ay bence kızım. Attım tuttu kısmını kimseye söylemiyoruz, tamam mı?
E, iyi de attım tuttu anneciğim.
Ama en azından dürüstler.
Dürüsttür benim kızım. Ayrıca bu yeni imajını da çok beğendim kızım. Gayet kibar, efendi, sümüklü, aşağılık, biraz itici ama süper. Hakikaten beğendim. Samimi söylüyorum bak. Şşt. O makyajı da çıkarıyorsun. Aynen böyle devam ediyorsun. Duydun beni?
Üstüne de sakalla bıyığı yapıştırdın mıydı? Oh ne ala memleket. Nasıl olsa beğenen beğenmiş bunu.
Eyvah yine başladı.
Teyzoşum, kıskanmana gerek yok. Furkan'la henüz tam olarak barışmış değilim.
Sakin ol Baldız. Okul bitmeden hiçbir şekilde evlenemezler. Duydun mu beni?
Ağzıma bırakıp başka yerimle güleceğim. Okul diyor ya. Ay bu hadsiz okul kazandı. Kız bana bak bana bak. Hakikaten attın tuttu değil mi?
Yo, çalıştım ve kazandım tabii ki de.
Aferin canım kızım.
Lan uçak mühendisi falan olsan hepten kafayı yiyeceksin demek ki.
Ay bir insan yanlışlıkla nasıl mühendis olur ya?
Vay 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 vay. Çöpü sana mı attırıyor lan bu? Ha?
Yok yok abim. Vallahi da billahi da kendi istek ve arzumla atıyorum çöpü.
Tabii tabii doğru söylüyorsun. Gitti mi öküz arabası?
Ha, arabasıyla gitti öküzüm.
Kızım yüzüme niye bakmıyorsun konuşurken?
Ay bakmamak değil de abim böyle belim tutulmuş da işte o yüzden yani.
Bana bak, yoksa tekme mi attı bu sana?
Ay yok vallahi te- tekme tokat hiçbir şey yok yani.
Pandaların nesli de böyle tükendi. Önce gözleri morardı.
Nerede lan o çiyan?
Abim onunla hiç alakası yok. Yani bu genç yaşta dul kalmak istemiyorum ayrıca.
Kızım sen dul kalmazsan o dul kalacak. Sen anlamıyorsun galiba benim dediğimi.
Ay kimse dul kalmadan çözemiyor muyuz bu işi abi?
Ben bir çocukları okula götüreyim, ondan sonrasını çözeceğim. Çok ortalıkta gözükmeyin.
Tamam. Halacığım hadi hadi Allah zihin açıklığı versin hadi. Allah'ım Allah'ım.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.